Dijitalleşmenin bir sonucu olarak gazetecilikte e, haber içerikleri artık sosyal medyadan da paylaşılır hale geldi. Bu ne demek? E, sosyal medya e, aslında editoryal sürecin işlemediği denetimsiz bir mecra. Yani her yazdığınız, her e, insanların her içerik oluşturduğu her içerik bir şekilde dolaşıma girebiliyor. Bunu e, kriz zamanlarında daha acı bir şekilde yaşadık. E, En son Kahramanmaraş'ta, e, Hatay'da yaşanan depremlerde e, dolaşan enformasyonun e, ne kadar kontrolsüz bir şekilde yayıldığı hepimizin malumu. Bu şekliyle bakıldığında e, editoryal sürecin e, önemli bir e, e, fonksiyonu olduğu ortaya çıktı. E, artık içerik üreticiliği diye bir şey, bir kavram var. E, burada e, işte medya fenomen, fenomenleri e, bu içerikleri e, bir şekilde e, paylaşıyorlar ve burada hangisi gerçek, hangisi gerçek değil, e, bunu ayırt etmek e, bize, yani bu içeriklerin tüketicilerine düşüyor.